Eğer o belgeler dediğin kadar sağlamsa git kocanla vedalaş. Bir daha fırsat bulamayabilirsin.
Ahmaksın sen. Tam bir ahmaksın sen.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yapmışım?
Nasıl bunca zaman nasıl? Nasıl?
Ne nasıl? Ne yaptım? Ne oldu? Neye kızdığını anlamadım bile. Ben sadece birazcık hava aldım, geri döndüm işte o kadar.
Melike her şeyi biliyorken nasıl sustun bunca zaman? Neden bana gelip bu kadını ortadan kaldıralım demedin? Raporları değiştirince dedim ki tamam o artık sesini keser, susar diye bekliyordum ama hayır. Hayır, bugün bir deneme yaptım. Her şey ortaya çıktı.
Ben nereden bileyim Haluk? Nereden bileyim? Raporları görünce inanır sandım ben de.
Asıl kadın bizimle oynuyor. Şüphelenmiştim zaten. Duru'ya bu kadar yaklaşmalar, işle oyalamalar. Kafasına koymuş, alacak kızı.
Ne yapacaksın peki?
Bunu sana söyleyeceğimi mi zannediyorsun? Sen gerçekten aptalsın. Senin bu yalanların sonunu getirecek. Yakında arkandan ağlayacağız.
Kim kimin arkasından ağlayacak göreceğiz.
Alo. Benim için bir şey yapacaksın. En iyi adamlarını organize et. Ağzı en sıkı olanları. Yarın akşam birinin biletini keseceğiz.
Geçmiş olsun Yusuf Bey.
Sağ ol avukat. Sizin de gözünüz aydın. Yusuf Kaleli tekrar sahalara dönüyor.
Araç şu tarafta. Eve mi?
Önce eve. Sonra tek tek başlayacağız ziyaretlere.
Haluk Bey, siz ne arıyorsunuz burada?
Biraz zamansız oldu biliyorum. Ama bütün gece uyuyamadım. Birbirimizi dinlememiz lazım.
Sizi dinleyeceğimi hiç zannetmiyorum Haluk Bey. Aynı dili konuşamıyoruz.
Ben biliyorum dün ayıp ettim sana. Gerçek test sonuçlarını görünce kendime gelemedim. Duru'yu kaybetme fikri beni mahvetti. Kolay değil, evlat. İnsan evlat için dünyayı yakar.
O yüzden ben de bundan sonra gerekeni yapacağım. Duru'yla konuşacağım. Ama şu son olaylar yüzünden Hazal biraz etkilendi. Bir kendine gelsin, toparlansın. Ona da açıklayacağım her şeyi.
İşte ben de bunu konuşmak için geldim. Sabaha kadar bunu düşündüm. Belki de sen haklısın.
Ben bir kere inandım size. Zaten testi verdiğime de pişman oldum. Benim artık bu oyunlarla zaman kaybedecek bir halim yok.
Dur, dur, dur. Ortada oyun falan yok. Bu hikayenin mağdurları biziz. İkimiz birbirimize destek olursak çözeriz bu işi. Yoksa bu yalanla sonsuza kadar yaşanmaz.
Tamam. Tamam, madem öyle ikna oldunuz o zaman gidip konuşun Duru'yla.
Evet ama ya Duru'nun psikolojisi, o ne olacak?
Önemli. Asla. Asla sarsılmaması lazım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Bunu Berrin'le konuşmalıyız. Üçümüz. Çünkü aramızda onu en iyi tanıyan o.
Siz yine neyin peşindesiniz?
Hiçbir şeyin peşinde değilim. Duru için en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyorum.
Tamam, peki o zaman benden ne istiyorsunuz şimdi?
Akşam buluşalım. Berrin'le beraber geleceğiz. Tamam. Ama evde olmaz. Nerede olduğunu ben söylerim. Hı? Mutlaka gel. Olur mu? Gel. Gel de sonsuza kadar kapansın bu konu.
Abi?
Aslanım.
Abi? Sen nasıl çıktın?
Ne oğlum, sonsuza kadar içeride mi tutacaklardı bizi?
Öyle tabii de daha vardı vaktin, öyle değil miydi?
Ya vardı. Vardı da işte avukat bir şeyler yaptı. Tutuksuz yargılama aldık. Ulan şu koltuk. Ya insan koltuk özler mi? Vallahi özledim. İyi ki taşındın bak sen de buraya. İkimiz birlikte çok iyi olacak oğlum böyle.
Annemler de gidince böyle konak üstüme üstüme gelmeye başlamıştı. Annemler demişken arayalım, haber verelim, sevinsinler.
Aradım aradım ben. Merak etme.
Ben senden utanıyorum aslında. Seni içeriden çıkarmaya çok çalıştım ama beceremedim.
Tamam oğlum, buradayım artık işte. Boş ver gerisini.
Ama o Aksoyların yanına bırakmayalım. Dava edelim, çeksinler cezalarını. Sana öyle dolandırıcı damgası vurup da hapse sokmak neymiş? Görsünler.
Sakin aslanım. Sakin. Biz görmesek de bilmesek de bu dünyanın bir adalet terazisi var. Hem annem hep ne der? Allah'ından bulsun. Bakarsın bize gerek kalmaz, onlar da Allah'ından bulurlar. Biz işimize bakalım.
Sen nereye?
Ya önce şu üstümdeki hapishane kokusundan bir kurtulayım. Gerçek Yusuf Kaleli'yi bir ortaya çıkaralım. Sonra da unutanlara hatırlatalım kendimizi.